Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Meraklısı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız konu telefonların bilgisayara USB ile bağlanamama sorunu. Arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Malum TEOG var. Bu yüzden çalışmalarımız oluyor. Bu şekilde videolarımız geç gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün konuşacağımız konu işte dediğim gibi bilgisayarın USB'ye bağlanmama sorunu. Mesela ilk olarak Vodafone Smart 6 incelemesi yapmıştık kanalımızda. Bu telefonun bilgisayara USB ile bağlandığında görmediğini gördük. Dedik Allah Allah, ne var bunda, bir sıkıntı mı var? Çalışan bir USB kablosuyla denedik. Yine çalışmadı. Bu driver ile alakalı bir sorunmuş. Önce mesela çalışan bir kabloyu, yani denenmiş çalışan bir kabloyu alın ve telefonunuzu bilgisayara bağlayın. Yine mi bağlanmadı? O zaman driver'da bir sıkıntı vardır. En basitinden şurada Google'a girelim. Diyelim ki Vodafone USB driver. Android MTK diye bir site var arkadaşlar. Ben belli başlı markaların zaten linklerini atacağım. Siz uğraşmayın, Google'da aranmayın. Bu şekilde mesela Vodafone markasının tüm tablet ve telefonlarının tamamının USB driverları. Diğer driverları da bulabilirsiniz. Mesela bizimki hangisi? Samsung Smart 6, Smart 6 işte Prime 6. Bu minisi var, işte First 6 falan var. Bunların şeylerini download edebilirsiniz. Ancak arkadaşlar şu şekilde yapmanız gerekiyor. Hani zaten USB ile bağlanmıyor ya telefonunuz. Bilgisayardan değil de telefonunuzdan linklere tıklayarak gidin. Sonra oradan indirdikten sonra zip olarak çıkıyor. Yani arşiv dosyası olarak çıkıyor. Bu yüzden hani bir RAR şeyde indirmeniz gerekiyor. Onun için de bir Google Play linki veririm. Onu indirdikten sonra açarsınız. O zaten kendi kurulumunu yapıyor. Siz WinRAR'dan açarsınız, yaparsınız. Ondan sonra telefonunuzu bilgisayara bağladığınızda hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadığınızı göreceksiniz. Şimdi bir de bir telefonu bağlayalım. Bakalım görecek mi? Önceden görmüyordu. Bu görmediği yanlarını göstermek isterdim ama fırsatım olmadı arkadaşlar. Şimdi bak yani telefonu bilgisayarın gördüğünü deneyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Vodafone Smart Ultra 6 diye tanıdı artık telefonumuzu. Artık istediğimiz gibi dosyaları görüntüleyip videolarımızı, resimleri alabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.